Canlar selamlar Sakarya'dan. Annem karşımda, Rüzgar da oğlum da arkasında. Şimdi size bir deney yapacağız. Sakarya'dan evimizin bahçesinden mucizeler aksın. Şimdi Rüzgar'ın elinde, öncelikle ondan bahsedeyim. Dowsing çubuklar var. Ortam sesi için kusura bakmayın canlar. Mikrofon kullanamıyoruz bu deneyi yapacağız diye. Oğlum bir merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Seni yerim ben. Anne merhaba der misin?
Merhaba.
<laughs> Şimdi elinde dowsing çubuklar var. Enerji ölçen çubuklar. Biz şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben annemin arkasına doğru enerji göndereceğim. Rüzgar çubukları düzgün tut oğlum. Ben enerji gönderdiğimde çubuklar aynı o şekil açılır canlar. Şu an rüzgarın açıldığı şekliyle. Enerji şu an akıyor zaten. Enerji oraya gitmediğinde de açılmaz, kapanır. Şimdi sen normal bir tut oğlum. Ben şu an rüzgarın arkasına doğru canlar, yani annemin arkasına doğru enerji yolluyorum. Ve bu enerjiyle beraber çubukların hareketini görüyorsunuz. Tamamen geri yönlü. Tamam mı? Gördü herkes. Şöyle göstereyim. Açıldı yani çubuklar. Şimdi anne senden ricam şu. Önünden böyle ayaklarının altından yukarıya doğru bir bariyer koyduğunu düşün. Tamam mı? Enerji bariyeri kafanda. Önünde aşağıdan yukarıya böyle yeryüzünden gökyüzüne bariyer koy. Sana ben buradan enerji gönderemeyeyim. Yani o enerjiyi kes.
Tamam.
Tamam mı? Sen de Rüzgar çubukları bir normal bir değiştir.
Efendim.
Orayı bir karıştır öncelikle. Şey yap, döndür normal bize doğru oğlum. Heh, tamam, tekrar dik tut. Düz tut. Heh, annem şimdi bariyer koydu. Ben de enerji göndermeye çalışıyorum. Enerji göndermeye hala çalışıyorum. Devam. Anne koy bariyeri. Devam et bariyer.
Koydum.
Koy, devam et. Devam et. Bakar mısınız canlar? Az önce açılan çubuklar. Ben şu an enerji göndermeye devam ediyorum. Annem izin vermediği için şu an enerji arkaya akmıyor. Az önce kapandı, evet. Nasıl olduğunu gördünüz değil mi az önce? O yüzden diyoruz ki hiç boşuna aman başkası bana öyle diyor da negatif enerjisi, nazarı, büyüsü değiyor demeyin. Siz kendi enerji alanınızı korursanız o zaman hiçbir şey size etki edemez. Tamam anne, bırakabilirsin. <laughs> Katılıyor musun anne bu dediklerimi? Ne diyorsun? Senin de bir videon olsun, enerjin girsin kanala.
Tamam.
He? Hani şimdi diyoruz ya, o bana öyle dedi, bu bana böyle dedi, ne yapacağız diye. Negatif göz var, büyü var, nazar var diye. Bak biz izin vermediğimizde etki etmiyor. Ama bizim enerjimiz düşük olursa, enerji alanımızı koruyamazsak o zaman etki ediyor. Rüzgar ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Sen ne diyorsun anne?
Tamam.
He?
Doğru, doğru diyorum.
Doğru diyorsun ama negatif düşüncelere çok kapılıyorsun. Nasıl yapacağız?
Kapılmayacağım artık.
<laughs> Kapıl. <laughs> Kendi kendimizi, kendimizin enerjisini biz koruyacağız anne. Başka türlü olmaz. Bak sen izin vermeyince benim enerjim arkaya geçemedi.
Geçemedim.
Sen izin vermeyince kimsenin enerjisi sana etki edemez.
Tamam.
Gördün mü şimdi?
Gördüm.
Tamam mı? Ona göre bak. Herkes seni izliyor. Artık yapmayacağım dedin. Negatif düşündüğümde bırakacağım dedin.
Söz verdik.
İyi hadi bakalım. Teşekkür ederiz. Mucizeler aksın canlar. Rüzgar teşekkür ederim oğlum. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>